Ümraniye Bilişim'den herkese merhaba. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız sevgili dostlarım. Servisimize gelen HP marka laptopta cihaz açılıyor. Bir süre sonra kapanıyor şikayetiyle geldi. Bakın şuradan power tuşuna bastık. Işık yandı. Aydınlatma geliyor. Gördüğünüz üzere. Biraz sonra da kapanıyor. Evet, gördüğünüz gibi kapanıyor ve ışık da, buradaki ışık da tamamen gidiyor arkadaşlar. Cihazımızın şikayeti bu. Bakalım cihazda neler var. Evet sevgili dostlar, cihazımızın anakartını dışarıya aldık. Yalnız cihazımızın anakartı müdahale görmüş. Ekran kartı çipimiz müdahale görmüş. Gördüğünüz üzere şurada flux lekeleri mevcut. Flux lekeleri temizlenmemiş. Artı arka kısmında da gördüğünüz gibi şu kısımda da flux lekeleri mevcut. Yani bu cihazımızda ekran kartı onarımı genellikle sağlıklı olmuyor. Biz bunun ekran kartını devre dışı bırakıp işlemcinin içinde bulunan Intel HD ekran kartı ile çalışır hale getireceğiz. Bu işlem için birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Birincisi, bizim şuradan göstereyim size. Şurada M50 transistörümüz var. Transistörümüzün şu bacağından şu bacağına tel çekmemiz gerekiyor. Bunu çıkartacağız yerinden. İkincisi, şu iki tane bobinimizi devre dışı bırakacağız. Ya yerinden sökeceğiz ya da bacaklarını birbirinden ayırarak bunlar dokunmayacak hale getireceğiz. Arka kısmında da şöyle göstereyim size. Arka kısmındaki şu ekran kart RAM'lerinin, şunu alabilirsem tamam. Arka kısmında da ekran kart RAM'lerinin gördüğünüz gibi RC8 yazıyor. 80 gibi bir şey yazıyor ama RC8 olarak geçer sevgili dostlar. Şuradan şu direncimiz bizim yatay olarak gözüküyor. Biz bunu dikey olarak şuraya montajını yapacağız. Ondan sonra cihazımızı çalıştırıp testlerini yapacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Evet sevgili dostlar. Şimdi cihazla alakalı yaptığımız işlemler şunlar. İki tane bobinimiz var. Bunlar devre dışı bırakıldı. Artı şurada M50 demiştik. M50'yi çıkarttık, söktük. Bir bacağını şuraya bağladım. Her ihtimale karşı ileride eğer müşterimiz ekran kartını değiştirmek isterse diye. Şuradan ve şuraya doğru bir tane tel çekmiş olduk arkadaşlar. Bobin devre dışı bıraktık. Ondan sonra efendimize söyleyeyim şöyle. Şu ekran kartı VRAM üzerinden de gördüğünüz üzere şuradaki Şuradaki direncimiz R8 olan, RJ8 olanı şöyle yatay şeklindeydi. Biz bunu dikey şekline getirdik. Şimdi anakartımızı güzel bir şekilde temizleyeceğiz sevgili dostlarım. Çünkü dediğim gibi buradaki yapılan işlemler ve flux lekelerini tekrardan yerinden kaldıracağız. Termal macunlarımızı yerinden çıkartacağız. Tabii şunu da belirtmek isterim sevgili dostlarım. UMA işlemi genellikle ekran kartı devre dışı bırakma işlemleri genellikle bazı modeller için geçerli oluyor. Tüm modeller için geçerli değildir. Benim elimde misal AMD çipli bir tane anakartı mevcut. Ancak o AMD çipli olan da bu işlem geçerli olmuyor sevgili dostlarım. O yüzden hani çoğu anakartlarda UMA işlemi olmayabiliyor. Bazı modellerde UMA seçeneği bulunabiliyor sevgili dostlar. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi cihazımızın hani DV6 modeller için bu işlemi yapabilirsiniz. DV6 modellerde genellikle bu işlem geçerlidir. Bazı anakartlarda da bizim şuradaki çipimizi yerinden sökmemiz gerekebiliyor. Onun için de mecburi olarak BGA makinesi bulunması gerekiyor. Bu model için geçerli olmadığı için biz bunun ekran kartını çıkartmaya gerek duymadık. Şimdi dediğim gibi anakartı temizleyeceğiz. Detaylı bir şekilde termal macunumuzu yenileyeceğiz. Şurada fanımız da bayağıdır pislik kalmış gördüğünüz üzere. Şuradaki pislikleri temizleyip toparlayacağız. Bakalım görüntü alabilecek miyiz cihazımızdan. Sevgili dostlar, anakartımızı yerine montajını yaptık. Enerjimizi taktık ve şuradan tetiklemesini yapalım. Tamam, cihaza start verdik. Evet, gördüğünüz gibi cihazdan görüntüyü aldık. Kapanma yok. Şu an UMA olarak çalışıyor. İşlemcinin üzerindeki Intel HD olan ekran kartıyla çalışıyor. Kullanıcısına hayırlı olsun. Toparlayıp müşterisinin teslimatını yapacağız.